Arkadaşlar selam. Gerçekten de herkes şu anda kafayı yedi. Yani kafayı yiyen çok fazla insan var. Yani tam böyle sıyırmalık bir piyasanın içindeyiz. Herkesin morali bozuk. Morali bozuk olunca ne oluyor? İnsan ister istemez ondan moral bozukluğunu görünce ister istemez kendinde morali bozuluyor. Abi sıyırmalık bir piyasanın içindeyiz ve hala ne gösteriliyor burada? Aşırı satış baskısının bir önerileri gözüküyor ve dün çok fazla kez bu bantlardan dostlarım böyle satış baskısı fazla bir şekildeydi. Bitcoin'in düşüşünü de biliyoruz. 17 bantlarına kadar geldi. Bizim tahminimiz 18 bandıydı. 18.200'dü. 18.200'ü kırdı. 17.400'lere kadar düştü. Şimdi bildiğimiz üzere biz sizi değil, şirketleri de, ülkeleri de çok fazla kez sattırmaya çalışıyorlar. Ama bildiğimiz üzere 17. sıralamadan 16. sıralama kadar yükseldik. Bu çok güzel bir şey. Ama öyle bir satış baskısı veriyorlar ki sıyırmalık bir piyasanın içindeyiz. Ama burada bildiğimiz üzere devamlı şekilde düştü, devamlı şekilde düştü. Adam buradan bir yakar fitili, devamlı şekilde yükselişi de görebiliyoruz. Çünkü herkes sattı abi. Herkes sattı. Gerçekten kurbanlık bir piyasanın içindeyiz. Yani oyunda kalan gerçekten de kendini kurtaracak. Geçen sene de aynısını gördük çünkü. Ben bunu bilirim, bunu yaşadık, bunu yaşarız diyerekten söylemiştim ama baktığımız zaman ben adetimi arttırdım arttıracağım kadar ama pazartesi ekstra bir alım yapmak istiyorum. Pazartesi bir tane daha böyle ekstradan alım yapmak istiyorum. Ama düşerse alım yapacağım tabii. Bir kere daha düşsün gerçekten alım yapacağım. Daha da gerçekten de bitti. Çünkü herkes şu an bitiklere oynuyor. Piyasaya bakmak bile istemiyor. Morali gerçekten de bozuk. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu düşüşler devamlı şekilde oldu ve ben bunun Kasım ayından beridir devamlı şekilde geleceğini düşünüyorum ve 10 aylık bir süreç olup 2 ayında yükseliş senaryoları olacağını dostlarım düşünüyorum. Bu piyasanın düşüşü varsa yükselişi de daha büyük olduğunu düşünüyorum. Çünkü onlara da para lazım. Faiz arttırımları oluyor, bankalara zarar oluyor. Ne oluyor? Finansal şirketlerde bildiğimiz üzere düşürüyor piyasayı ve çok fazla insanı batırıyor. Şu anda şirketlerde mesela büyük ölçüde bir batış senaryosu var. Bildiğimiz üzere madenciler satmakla direniyordu ve onlar da küçükten satıyorlar. Şu an emin olun ki kaldıraçlı değilseniz şu anda herkesi zarara uğratmak istiyor şu anda. Yani piyasa öyle gidiyor böyle gidiyor, longlar şonklar var. Bir şekilde bu faizden bir şekilde etkilenmemek adına dostlarım adamlar bunları yapıyorlar. Bırakın yapsın, gerçekten de yapsın. Bu piyasanın yükselişi de olduğunu inanıyorum. Ben bu bantlardan gerçekten toplamazsam, bakın pazartesi günü de alım yapacağım diyorum. Buradan toplamazsam Ekim'e ben üzüleceğimi düşünüyorum. Şu an bu seviyeler gerçekten de imkansız gibi gözüküyordu. İmkansız gibi gözüküyordu. Ama faiz arttırımları gerçekten baskılı bir şekilde geldi, gelmeye devam etti. Mesela Aralık ayında bir Rusya ile Ukrayna savaşının bir başlangıcı ve direktmen bu artık Mart, Nisan gibi kendini dostlarım belli edecek diyerekten zaten kendini belirlemişti ve piyasa gerçekten aşağı yönlü fazla bir şekilde düştü. Faiz arttırımları 50 baz puan, 75 baz puan böyle böyle arttırır arttırır derken gerçekten moralimizi bozdu. Ama şu anda küçük bir yeşili gördük. İnsanlar gerçekten morali topladı. Gerçekten bu bandı kıracak diye düşündü.
Bildiğimiz üzere bizim de bandımız şu anda hemen hemen buralar 825 bandı. Bildiğimiz üzere 800'lere kadar geldi ama tutunamadı. Yani buralarda aslında tam anlamıyla bir destek noktası, direnç. Dediğim gibi buralara geldiği zaman buralardan bir destek alıp güzel bir şekilde yükselebilirdi ama bakın mesela 2018 döngüsünün en yüksek seviyesi 1400 dolardı mesela Ethereum'da. Ama bildiğim üzere yani BTC'nin de 18 aya düştüğünü görebilirsiniz. 18 bandı da gerçekten de yani imkansız gibi gözüktü ama geldi. Marketin şu anda 1 trilyon, 1 trilyonluk piyasa değerinin şu anda aşağısındayız. 900 milyarlık bir piyasa değeri var şu anda. Gerçekten çok düşük bir piyasa değerine sahibiz. Hacim şu anda yetersiz. Zaten RSI de şu anda satışı veriyor. Piyasa böyle olduğu için de gerçekten mutsuz bir tablo. Gerçekten sıyırmalık bir tablo ama piyasanın ben şuna inanıyorum. Ağustos ayı gerçekten güzel gözüküyor. Ekim ayı da güzel ama olaya böyle bakmamak lazım. Bizim hangi haber geldiği zaman, hangi güncelleme geldiği zaman ondan ne şekilde nasıl etkileneceğimizi dostlarım gerçekten de bunları bilmek lazım diyerekten söylüyoruz, bunları konuşuyoruz ama yükselişi de gördük devamlı şekilde. Bunu söylediklerimiz oldu da zaten devamlı şekilde yükseldi. Ben elimdekini hiçbir zaman satmadım. Swap işlemi mesela yaptırdılar. Çok fazla swap işlemi yaptım. Şimdi Rio Vision var mesela. Böyle böyle içeride tutuyorlar ama ben her zaman olduğu gibi adeti arttırıyorum. Arttırmaya devam ediyorum. Dediğim gibi Crypto Adam Instagram 0'da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi dostlarım bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang, we are army. Yeah.